Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Kara Vezir adlı masal anlatacağım. Hazırsak bir varmış, hep varmış diyerek başlayalım mı? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Bir birim gölgede kilim, kilimde bir kız, ağzında sakız. Gözleri boncuk boncuk, gül dalında tomurcuk. Kızın adı Pullu, tuttu beni okuttu, sırma saçlar dokuttu. Sonra da alladı, pulladı, İstanbul'a yolladı. Dizim dizim dizilir İstanbul'un atları, süzüm süzüm süzülür martıların kanatları. Toplanmışsa siz değerli muhabbet kuşları, anlatalım biz de bu masalı. Vaktiyle ülkenin birinde bir padişah varmış. Padişaha bir gün bir derviş gelmiş. Yanına derviş gelmiş. Bu dervişi padişaha misafir olmuş. Padişah onu ağırlamış, konuk etmiş, yedirmiş, içirmiş. Bir kese altın verip uğurlamış. Derviş saraydan giderken şöyle demiş. Padişah, padişahım, herkes ne ederse kendine eder. Döner dolaşır yine kendine eder. Derviş o günden sonra her gün saraya gelir gider bu sözü söylermiş. Padişah da her seferinde ona bir kese altın verirmiş. Derviş topladığı bu kese altınları fakir fukaraya dağıtırmış. Padişahın bir de kara veziri varmış. Bu kara vezir çok kötü kalpliymiş. Padişahla dervişin dostluğunu kıskanmaya başlamış. Her gün padişahın yanına gelip onu kötülermiş. Sonunda inandırmış. Padişah dervişten kurtulmaya karar vermiş. Hemen bir plan yapmış. Eline bir kağıt almış, yazmış, adamlarını çağırtmış, dervişi getirmelerini söylemiş. Derviş padişahın huzuruna çıkmış. Padişah, derviş baba, sen bu kağıdı al, fırıncıya götür. O ömrünün sonuna yetecek kadar senin rızkını temin edecek demiş.
Derviş kağıdı almış, cebine koymuş, saraydan ayrılmış. Kah düşüne, kah sevine yola koyulmuş. Yolda giderken Kara Vezir'e rastlamış. Kara Vezir, nereye gidiyorsun böyle diye sormuş. Derviş, padişah bana bu kağıdı verdi. Bunu fırıncıya götüreceğim. O da ömrümün sonuna yetecek kadar benim rızkımı temin edecek demiş. Kara Vezir hemen bir şeytanlık düşünmüş. Sen o kağıdı bana ver. Benim çocuklarım aç. Fırıncı benim rızkımı temin etsin demiş. Bizim derviş alçak gönüllü bir insan olduğu için kağıdı Kara Vezir'e uzatmış. Al bakalım, kimse kimsenin nasibini yemez demiş. Kara Vezir kağıdı kaptığı gibi soluğu fırıncının yanında almış. Kağıdı fırıncıya uzatmış. Fırıncı kağıdı okur okumaz adamlarına seslenmiş. Yakalayın, tutun, bu adamı kör kuyuya atın demiş. Kara Vezir ne kadar ağladıysa, ne kadar sızladıysa adamlarına laf anlatamamış. Adamlar Kara Vezir'i kör kuyuya atmış. Meğer o kağıtta bu kağıdı getireni kör kuyuya atın yazıyormuş. Padişah ertesi gün sarayda Kara Vezir'i bulamamış. Her tarafı aratmış, adamlarına haber salmış ama kimse Kara Vezir'i bulamamış. Padişah şaşkın şaşkın düşüne dursun, bizim derviş çıka gelmiş. Padişah dervişi karşısında görünce çok şaşırmış. Sana verdiğim kağıdı fırıncıya götürdün mü? Demiş. O kağıdı Kara Vezir benden aldı. Fırıncıya o götürdü demiş. Padişah o anda Kara Vezir'e ne olduğunu anlamış. Dervişe, derviş baba sen haklıymışsın. Herkes ne ederse kendine eder. Döner dolaşır yine kendine eder demiştin. Beni utandırdın, hakkını helal et demiş. Bizim masalımız da burada sona ermiş. Ancak şu söz asırlarca söylenmeye devam etmiş. Her ne işe, her ne ise kişinin niyeti olur en sonunda onun akıbeti. Hiçbir kötülüğün fendi yenemez güzel bir yüreği. Gökten üç elma düştü. Biri siz değerli muhabbet kuşlarının başına, biri benim başıma, biri de iyi yürekli dervişlerin başına. Görüşmek üzere.